Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte kredi kartı temassız ödeme özelliği nasıl açılır sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Kredi veya banka kartı fark etmez. İkisinde de bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Bankalar kredi kartı vereceği müşteriye kredi kartını vermeden evvel temassız özelliğini aktif edilmesini isteyip istemediklerini sorar. Daha sonra uğraşmamak adına kredi kartını almadan evvel temassız ödeme özelliğini aktif ettirerek teslim alabilirsiniz. Ancak halihazırda temassız özelliği, ödeme özelliği kapalı olan kredi kartınızı veya banka kartınızı temassız ödemeye açtırmak isterseniz bankaların internet bankacılığı veya çağrı merkezini kullanabilirsiniz. Temassız ödeme seçenekleri yani kart yetkilendirme bütün bankalarda, bütün mobil uygulamalarda bulunuyor. İnternet bankacılıkları veya mobil uygulamalar. Nitekim çağrı merkezine bağlanarak kredi kartınızı temassız ödemeye açtırmanız 5 dakikanızı almayacaktır. Kredi veya banka kartınızı bu şekilde temassız ödemeye açabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.